Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle beraber MeepCity'de çok böyle gerçekleşmesi zor bir hedefim var. Umarım onu gerçekleştirebileceğim arkadaşlar. Bugün MeepCity'deki hedefim, biliyorsunuz bu oyunda balık tutma diye bir şey var. Balık tutuyoruz ve balık tuttuğumuz zaman aslında çok fazla da pa- para kazanamıyoruz. Yani aman aman paralar kazanamıyoruz. Ve benim bugün bu videodaki hedefim arkadaşlar, en pahalı oltayı satın alıp ve o en pahalı oltayla harika balıklar tutmak arkadaşlar. Şimdi bakalım sizlerle beraber bir pet shop'a gidelim. Şu andaki bizim oltamız hangisiymiş ve kaç tane daha olta alabiliyoruz? Ve yanlış hatırlamıyorsam ben bakmıştım, şöyle bir şey vardı. Yani mesela şu an benim sekiz bin param var. Ama ben gidip de şu an Trink diye en pahalı oltayı alamıyorum. Yavaş yavaş almamı istiyor oyun benden. Bakın ben şu anda yüz elli altın olan oltayı satın almıştım arkadaşlar. Ve şu an benim sahip olduğum olta o. Şu an sıradaki üç yüz elli altınlık diyor. Evet, bu üç yüz elli altınlık oltayı satın aldım. Evet, üç yüz elli altın verdim ve bunu satın aldım. Şimdi çok da fazla para harcamıyorum aslında bu oyunda, biliyorsun, yani görüyorsunuz zaten bayağı biriktirdim ama şu an bu hedefim için, gerçekleştirmek için bu hedefimi hiç harcayacağım, sıkıntı yok. Şimdi buradan birazcık daha para kazanıyorum balık tutarak. Hem bu yeni aldığımız olta işe yarıyor mu? Hoş geldiniz bu arada Gizemler, Cansular, Elifler, Umutlar, bir sürü kalabalık kişiler aslında hep beraberdik biraz önce ama şu anda ben MeepCity'ye girdim. Belki yer olmadığı için gelemediniz, bilmiyorum. Gelenlerinize, gelemeyenlerinize, gelmek isteyip gelemeyenlerinize, hep herkese çok teşekkür ediyorum ben buradan yine de. Tekrar söylemek istiyorum, bu videoda da on K olduk. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. Şu an benim olduğum iskelede yine on kişiyiz. İskeleyi çökerteceksiniz diye korkuyorum gerçekten. Hepimiz suya düşeceğiz diye. Bir tutturamadım. Ha, tutturdum. Aa, ben şu anda en pahalı şeye girdim ama. <laughs> Rica ederim, ne demek. Ben şu an pahalı oltayı satın aldım ama hala daha çok fazla para gelmiyor. Ama orada bin altınlık olta var arkadaşlar ve ben onu alacağım. Ben bu yola baş koydum. Alacağım o oltayı. Bu arada sizlere çok güzel e, vlog haberlerim var. Onun haricinde yeni oyunlara başlayacağız. Bunlarla ilgili haberlerim de var arkadaşlar. Sims'e başlıyoruz çok yakında. Harika Sims serileri gelecek sizler için. Onun haricinde yine zaten e, diğer oyunlarımıza yine devam edeceğiz ama yeni başlayacak olduğum oyun Sims, bunu size söylemek istedim. on iki balığımız oldu. Hadi bakalım, yirmiyi tamamladığımız zaman gideceğiz ve yeni bir olta satın alacağız. Şu an neden bu kadar hızlı konuştuğumu gerçekten ben de farkında değilim.
Yani neden şu an böyle hızlı konuşuyorum ben de bilmiyorum. Galiba bu bin altınlık olan altın, bin altınlık olan olta beni çok <clears throat> heyecanlandırdı galiba arkadaşlar. Zaten videodayım. <laughs> Tayfa burada şu an videoya gir demiş. Zaten videodayım. Aynen şu anda canına okuduk yani iskelenin. Size yazayım da bir içiniz rahatlasın. Videodayım zaten. Ha. Bir içiniz rahatlasın sizin. Ha. Gerçi video kısmı okunmadı ama anlayanlarınız e, olmuştur diye tahmin ediyorum. Randomlar gelmeye başladığına göre. Evet, on altı balık oldu. on altı balık oldu. Az kaldı. on yedi oldu. Bir sonraki oltamızı alacağız. Ve ondan sonra tekrar balık tutup en pahalı oltayı alacağız arkadaşlar. Hem böylece siz de görün bakalım bu en pahalı oltaya sahip olmak nasıl bir duygu. Gerçekten balık fiyatları artıyor mu? Bir saniye, ben şimdi iki tane daha tutacağım. Hani işe yarıyor mu işe yaramıyor mu? Aa, ben almasam da olur mu diyeceksiniz, yoksa siz de mi almak isteyeceksiniz arkadaşlar? Bunu da benim sayemde görmüş olun istedim. Ha gayret, şu balık tutma işinde birazcık özürlü müyüm? Benim saçımdan yapmışsın. on sekiz altın geldi, güzel. Aynı yere attım ama hiç gelmedi şu anda. Şu anda ne alakası var? Ya hadi sene. yirmi altı mı? Evet, bitti arkadaşlar. Hemen pet shop. Nerede nerede? Şurada şurada şurada. Bekleyin, geliyorum. Benim peşimden pet shop'a gelmenize gerek yok. Hayır, gelmeyin. Hemen gelecektim. <laughs> Nereye gitsem geliyorsunuz. Çok tatlısınız gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Sell your fish. Yes. yüz doksan iki mi? Güzel. Hemen şimdi shop'a tıklıyorum. Ve bir sonraki olta olan sekiz yüz al. Ay, bütün paralarım o oltalara gitti. Bakar mısınız? Gold diyor. Altın olta. Ve ben onu istiyorum. Ben gerçekten onu istiyorum ve hem altın oltaya sahip olmak için istiyorum hem de yani sonuçta o kadar para veriyoruz. Bin altınımızı o oltaya harcıyoruz. Yani bunun bir şey olması lazım değil mi? Bir avantajı olması lazım. Yani bize mesela bir attığımızda örnek veriyorum beş geliyorsa belki on beş gelmesi lazım. Ama ben bin altın alıp da hala daha aynı. Nereye gidiyorsun balık? Nereye gidiyorsun? Teşekkür ederim çonçikler. Niye şey yapamıyorum? Niye balık tutamıyorum? Bu iskele bana uğursuz geldi ya. Ben şurada takılacağım. Şuraya gidiyorum ben. Aa, yeşil bir yaprak var. O yaprağı tuttuğumuzda bir şey geliyor mu bize? Ay bir saniye, yaprağı tutmak istiyorum şu an. Yok.
Ya yaprağı tutunca bir şey gelmiyormuş ki. Yine is- iskeleyi çökertmeye geldiniz. Evet, on dört altın kazandık. Bakın güzel. O kadar uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Oltayı salladığımızda bize dört geliyor ya. Tam da onu diyordum. Tam da onu diyordum zaten. sekiz altın. <laughs> Abla ben Seda demiş. Merhaba. <laughs> Seni mi tutayım? Hadi gel seni tutayım. Balık mı oldun sen? Çok az kaldı. Bu işlemi de bitirdikten sonra gidiyoruz ve en pahalı oltayı alıyoruz. Ne oldu? Hava karardı oyunda. Müzik falan değişti dedim. Ne oluyor? Bismillah. Hadi on bir. Yemin ederim sizlerden var ya balıkları göremiyorum. Balıkları göremiyorum. Zaten özürlü gibi balık tutuyorum. Şimdi hiç göremiyorum. Ben başka bir yere geçeceğim. Bir saniye. Sizden göremiyorum şu an bir şey. Ha şuraya geçeyim. Belki bu iskele bana uğurlu gelir. on altı. Çok güzel. Evet. altı geldi. Kaan koymuş şeyinin petinin adını, kıyamam. <laughs> Balığım ben demiş. Çok az kaldı. Belki de saniyeler sonra gideceğiz ve bin altın olan oltayı satın alacağız. Bakalım nasıl bir şey. Ben şu an elimdeki oltayı bile göremiyorum ki sizden. Nereye gitsem oraya geliyorsunuz yahu. Bakın elimdeki olta şu an bu. Hemen dibimde var, dibimde balık. Ha, güzel. <clears throat> Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Yuhu, koş peşop peşop peşop. Peşop. Ay ha. Pet shop, pet shop. Pet shop'a koşalım koşalım. Koşturalım, pet shop'a girelim. Şu balıkları bir satalım, bir balıkları. Sell your fish. iki yüz geldi. İyi, fena değil. Güzel. Şimdi... Ay pardon, sell your fish dedim yine. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben şu anda... Ben şu anda... Ya bin değil, bin beş yüzmüş. bin beş yüz altınmış, bin değilmiş. Hazır mısınız arkadaşlar? Alıyorum. <laughs> Ya ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok korkuyorum. Şimdi ben onu aldığım zaman ya şey olmazsa, yani boşu boşuna o kadar para vermiş olursak ya böyle, yani ben böyle oltayı bir attığımda böyle balık geliyor ya, böyle ondan böyle on beş yirmi tane altın gelsin istiyorum. Şimdi ben buraya bin beş yüz altın verirsem ve hala böyle cücük cücük e, şeyler kazanırsam, dört coinler kazanırsam çok üzülürüm gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Bunu denemek istedim çünkü merak ettim. bin beş yüz altın. Emin misin? Satın alalım mı diyor ve evet dedim. Okey dedim. Bekleyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere daha alabileceğimiz bir şey kalmadı. Kitap okuyorsun sen. Ne okuyorsun sen? Arkadaşlar bu arada e, Instagram hesabımdan paylaştım. Instagram hesabımdan beni takip edemeyenleriniz var. O yüzden tekrar söylemek istiyorum. Gerçekten e, ben bu kitabı aldım ve bu kitaba başlayacağım arkadaşlar. En kısa zamanda şöyle yaklaştırayım size de görebilin. Küçük Prens arkadaşlar. Gerçekten daha önceden okumam gereken bir kitaptı. Daha yıllar öncesinden. Ama hani birçok kitap okudum ama bunu okumak bana kısmet olmadı. Yani bunu okuyamamıştım. Ve o yüzden şu an gene kendimden büyük yastığım burada. Gene şu anda aldım ve bu kitabı okuyacağım arkadaşlar. Yani çok güzel bir kitap olduğuna eminim ben bu kitabın. Mesela bazen Instagram'da falan bu kitapla ilgili önüme böyle e, şey postlar falan düşüyor bunun sözleriyle ilgili. Çok güzel. Belki çok beğenirim arkadaşlar. Hatta belki çok beğenirsem sizlere okurum. Belki bir videoda bu ya da belki böyle iki seri yaparız. Bir ve ikiden oluşan. Belki bu kitabı sizler için okurum. Belki sizler de beğenirsiniz diye söyledikten sonra son olarak şimdi gidiyorum ve <laughs> ya ben size kurban olurum, yerim sizi. Ben nereye gidersem oraya geliyorsunuz. Videodayız şu anda. Evet, videodayız. bin altı. Oo, ayakkabılara bak. Ayakkabım şekil önümden şekil diyor Murat E A şey E A ne elli altı U. Araba plakası gibi ama olsundu. Şimdi oo, yalnız bakın elimdekine, gold olta görüyor musunuz? Oltanın İngilizcesini bilmeyen ben gold olta. Tutturamıyorum ki, tutturabilsem neler yapacağım, neler kazanacağım ha? on altı güzel başladık. Yani hepsi böyle gelsin. O kadar bin altın verip on bir mi? Yok böyle otuz, otuz altın, kırk altın. on iki. Yani bu e, gold oltayı alıp almama başına üşüşmeyin demiş. Aynen. Ben bu gold oltayı, altın oltayı alıp almama kararını size bırakıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o bin beş yüz altın ve onu alana kadar da sekiz yüzlük alıyorsunuz, üç yüzlük alıyorsunuz. Ama bebeğin beni mi özlemiş, kıyamam.
Ama belki de almasaydık daha daha iyiydi. En azından param, paramdan olmazdım, bilmiyorum. Ama yirmi geldi bakın. dokuz geldi. üç mü? Allah kahretsin seni. Ben bin beş yüz altına gold olta aldım. bin şey üç mü? altı mı? Pi. Almayın arkadaşlar ya. Bu oyunun bu kısmını unutmuşlar bence. Bu kadar para verilip gold olta aldığınız zaman haksız mıyım yani? Çok daha para kazanmamız gerekmiyor muydu? Haksızsan haksızsın deyin yani. Başka iskeleye gidiyorum ben. Elif'in yanına geldim. Allah, gelemedim, düştüm. Düştüm ya, bana da yer vermişsin. Ben de yanında oynayabil... Oh. Heh, burada. Bana yer vermedin sana. Kimsin sen? Ha gayret. Evet. on beş. on altı. Ha gayret. on yedi. Balık kaçma. Ya nereye gidiyorsun? Balık sen de kıpır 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 bir yerinde dur, ne öyle. Oran buran oynuyor balık. Ya öyle oran buran ağrır mı? <laughs> Başı ağrıdı ablamızın demiş. Yok arkadaşlar, başım ağrımak değil de sadece göremiyorum. Bazen siz şu an e, oradasınız, ben balıkları göremiyorum. Kendimi bile göremiyorum bazen. Öyle şeyler yaşayabiliyorum, evet. Uh. Evet, şimdi gidiyorum Pet Shop'a. Ay pardon, ben buraya yanlışlıkla girdim. Çok pahalı bu kanatlar. Ben hayatta kanat almam. Aldı. <laughs> Aldı oluyormuş bir de arkadaşlar. Pet Shop. Gel bakalım Pet Shop. Şimdi Pet Shop'tan bu aldığımız balıkları satıyoruz. Son kez. Sell your fish, yes. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya başlamadan önce bir amacım vardı. Adım adım ilerledim ve amacıma ulaştım. bin beş yüz altınlık değerinde gold oltayı, yani altın oltayı aldım. Almasaydım daha iyiydi galiba, bilmiyorum yani, e, hayal ettiğim gibi bir performans vermedi bana. Yine hala küçük küçük altınlar kazanıyorum, bilmiyorum. Belki de boşu boşuna aldım, belki de siz almayın, bilmiyorum artık ona siz karar vereceksiniz.
Size öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen hasta olmayın. Güzel güzel sıkı giyinin çünkü havalar soğuyor, iyice soğumaya başladı ve daha çok soğuyacak biliyorsunuz ve hasta olmanızı istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın arkadaşlar. Sokak hayvanları da var. Lütfen sokak hayvanlarını unutmayın. Size yalvarıyorum arkadaşlar. Lütfen onları unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.